İşler nasıl gidiyor Lale?
Yoğun Filiz abla. Bizim fuar işleri yorucu zaten malum. Ama ben seviyorum işimi Allah'tan. Hollanda'daydım ben de. Denizi göreyim diye bir hevesle geldim. Ama bu tatsız haberi aldık maalesef.
Çocuklar hadi siz birazcık yukarı çıkın. Orada oynayın. Alın oyuncaklarınızı da.
Anne, ben ayakkabımı çıkarmasam olur mu?
Olur canım tabii ki. Kardeşlerini de al hadi.
Selin hadi gel. Deniz sen de.
Hadi görüşürüz Tılsım.
Görüşürüz baba.
Ya Lale, sen şu abinle bir konuşsaydın.
Konuştum Filiz abla, konuştum. Konuşmaz mıyım? Anne bize biraz müsaade eder misin?
Hı. Tamam, ben teyzene geçeyim o zaman.
Tamam sağ ol.
Evet. Biz çocuklar çıkalım, siz büyükler konuşun bakalım. Karsu'nun da benden ne gizlisi varsa artık. Hadi görüşürüz, gelirim sonra ben.
Selamlar çok.
Tamam canım. Gerçekten inanamıyorum yani, bir kendi evimden kovulmadığım kalmıştı. Ay sus sus, nereye kadar? Çocuklara bakmaya gelince koş anne.
Doğru.
Gerçekten.
Hoş geldin teyze.
Hoş bulduk canım, şunu alsana.
Aa Filiz, bak kim var burada.
Aa, Meral'cim. Ay hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim hayatım. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Gözün aydın Filizciğim. Kızla torunlar gelmiş.
Ah ya, geldiler evet. Karsu biraz İstanbul'u gezdirecek çocuklara. Sıkıldılar Adana'da.
Okulları yok muydu?
Var, okul var da bu ara yok. Amerikan okulundalar ya onlar.
<laughs> Anladım.
Evet.
Ne kadar değişmiş Meral, değil mi Filiz?
Ya ben de onu diyecektim ya. Çok güzel olmuşsun Meral ya. Ne yaptırdın yüzüne?
Ay harika bir doktor buldum. Bir de ucuz. O pahalı kliniklerde olan her şeyi neredeyse bedavaya yapıyor. Ha, bütün sosyete orada.
Aa, vallahi çok iyi olmuş. Yüzündeki obruklar gitmiş ayol.
Obruk mu? Ay, ne obruğu?
Ya bu Konya havzasında oluyor ya, ben obruk diyorum onlara bazen insanın yüzünde böyle. Ama çok iyi yapmış yani, ellerine sağlık.
Ay bizim Filiz pek meraklı biliyorsun böyle şeylere. Ben yıllardır yüzüme krem mrem sürmüyorum. Bir sabunla yıkıyorum. Tak oldu bitti.
Ay, söylemene gerek yok zaten abla, belli.
Ay delirme Türkan. Şu doktorun numarasını vereyim de bir gidin.
Ay yok yok. Elletmem ben yüzümü.
Ben elletirim vallahi. Benimkinin fiyatları da uçtu zaten. Sen ver hayatım bana, at numarasını.
Ay dur ben sana vereyim o zaman.
At, ben şunu kaydedeyim.
Hani işte ne diyeyim Karsu? Hani benim abim bir eşek.
Bu dediğine itiraz edemeyeceğim.
Sen dahasını da söyleyeceksin. Hakkın. Ama bence bir şans daha ver Karsu ya. Hı. Yani şimdi böyle ufak bir hata için bu düzenini bozma.
Ne güzel ezberlemişsin.
Aa, aşk olsun, ne ezberi ya? Ne ezberi, ben içimden geçeni söylüyorum. Ama ben malımı biliyorum, sen de biliyorsun. Bu adam böyleydi zaten, hep böyleydi. Ayı, hırt, kaba. Ama seni ne kadar sevdiğini de biliyorsun.
Lale sen az önce abinin benimle nasıl konuştuğunu gördün değil mi? Az kalsın küfür ediyordu bana.
Ama zaten böyle olmaz ki. Bak ben onunla konuşacağım. Böyle olmaz. Kendine çeki düzen verecek. Söz veriyorum sana ya.
Senin abin kendine çeki düzen veremez. O düzelemez, değişmez, olmaz. Evlendiğimizde de böyleydi. Bu adam böyle. Ya Hande ile aldatmasını geçtim. Geçtim onu. Senin abinin bir davranışsal bozukluğu var. Hep sinirli ve kendine hakim olamıyor. Ha, Hande ile beni aldatması da bu işin tuzu biberi oldu.
Hani deyip durma bana, vallahi içim bulanıyor yani. Hakikaten o konuyu kapa. O konu silindi gitti.
Hmm.
Tamam. Lütfen. Vallahi öyle. Bir yandan da herkes yapıyor. Doğruya doğru. Şimdi karısını aldatmayan erkek gösterir misin bana sen bir şuralarda?
Ne yapayım ben, genellemeye uydum diye kabul mü edeyim, mutlu mu olayım?
Öyle bir şey demiyorum tabii ki Karsu. Mutlu olma. Haklı ol, bak haklı olarak sinirlerim bozuk şu anda. O yüzden diyorum ki bir dur. Bir sakin ol. Yani onun yaptığı bu ucuz hata için yuvanı yıkma diyorum. Bak vallahi pişman olursun, ben sana söyleyeyim. Benim boşanan arkadaşlarım var. Hepsi benim pişman.
Neden?
Yok gülüm yok. Memlekette adam yok.
Yok. Lale.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim bak, balla kesiyorum. Herkes tek gecelik ilişki peşinde.
Ben de 3 çocuklu bir kadınım, değil mi? Boşandıktan sonra benim derdim yeni birini bulmak mı, çocuklarıma bakmak mı?
Yok biliyorum ne oldu.
E o zaman konuşma.
Tamam haklısın zaten.
Haklıyım ama ben haklı olmak istemiyorum. Yoruldum artık haklı olmaktan.
Diyeyim yani. Peki şimdi bu senden boşanmak istemediği için zorluk falan çıkarsa ne yapacaksın?
Zorluk derken ne demek istiyorsun? Parasızlıktan mı bahsediyorsun?
Yani tabii.
Ben her şeyi göze aldım. Sen hiç merak etme. Ne?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim, kızacaksın şimdi bana da. Şimdi böyle atıp tutmak kolay Karsu. Ha? Allah aşkına ya söyle bana. Sen evlendiğinden beri herhangi bir şey alırken bir etiketine mi baktın? Çocuklar hakeza öyle. Ha? Biraz rızklarıyla oynuyormuşsun.
Lale, biz belli ki bu konuda seninle anlaşamayacağız. O yüzden bence daha fazla konuşmayalım.
Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Ama olmuyorsun. Bana yardımcı olmuyorsun. Abini korumak istemeni anlıyorum. Bu çok normal bir şey. Ama gelip burada beni ikna etmeye çalışmak yerine gidip abine boşanacağımızı anlatırsan ve o da bunu anlarsa işte o zaman bize yardımcı olmuş olursun. Tamam mı?
Yani. Toplantım vardı zaten, çok kısa uğramıştım. Geleceğim sonra Karsu tekrar, tamam mı?
Tabii ki.
Konuşacağız. Tamam. Hadi görüşürüz.
Gel ben seni geçireyim.
Tamam, selam söyle çocuklara, tamam mı?
Tabii ki söylerim.